Mustafa Bey, hocam abim yüz seksen kilodan yedi ayda yüz on kiloya düştü. Evet, bu beyefendi söylemiştim. Dün geldi tekrar. yüz on kiloya düştü. Size minnettarız. Belirttiğiniz beslenmeye dikkat ettiğim mükemmel sonuç aldı. Devam ediyor hocam. İnşallah yetmiş beş kiloya düştüğünde yanınıza ziyaret edeceğiz. yüz seksen kilodan yetmiş, yüz on kilo, yetmiş kilo. yedi ayda yetmiş kilo vermiş. Tabii doğru beslenerek. Şimdi forskolin, alfa lipoik asit. Forskolin ve alfa lipoik asit. Tabii <clears throat> mayli var bizde. Maydanozlu limon suyu zayıflamak için. Lahana mix var. <clears throat> Hem mideye hem bağırsaklara iyi gelir hem zayıflatıcı. Bizde zayıflama ürünü çok. Komple hepsini birden kullandı mı hızlı zayıflar kişi. Zencefil kullanırsa mesela bazıları zayıflarken böyle cildin altındaki bütün pislikler, cüruf, cerahat, cüruf dobur dobur kalıyor, cadı gibi oluyor. otuz yaşındaki bayan yetmiş yaşındaki gibi olmuştu bir tanesi. Almanya'da bir arkadaşımı ziyarete gittim. Yıllar önce. Kapıdan içeri girdim. Mutfakta kapısı açık sol tarafta duruyor. Böyle baktım. İyi günler teyze dedim. Yaşlı bir kadın. Hemen ev sahibi sus peki sus. Ne oluyor dedim. O annem değil dedi. Kim dedim? Hanım dedi. Ne olmuş ona dedim. Ama sus konuşma dedi. Vallahi seni bile kovar fırçalar. <laughs> Kadın zayıflayan derken günde bir tane elma yiyormuş. Başka bir şey yemiyor. Yüzü, yüzü böyle çökmüş. Bütün böyle o dobur dobur olmuş. Bütün vücudu böyle sarkmış. Bu ne biçim dedim ya. Sonra yine bir Alman da aynı bunun gibi yapmış. Bir Alman bayan. Kolları böyle sarkmış. Göğüsleri, karnı, her tarafı. Doktorlar her tarafını ameliyat etmişler. Yüzüne gelince buraya estetiğe girer, para lazım demişler. Paran da yok deyince o zaman güle güle demişler. En önemli yerini ameliyat etmemişler. Bütün vücudu sarkmış. Ameliyatla buraları almışlar, karnını, göğsünü, hepsini. Zencefil kullandığınız zaman İstediğiniz kadar sark. Mesela dün buraya gelen arkadaş, bu arkadaş yüz seksen kilodan yüz on kiloya düşmüş. Gram sarkma yok. Gram problem yok. Ciltte kötü bir şey yok. Normal zayıflamış. Ama rastgele zayıflamaya kalkarsanız cadı gibi olabilirsiniz. Değişebilir, dönüşebilir. Çünkü cildin altındaki bütün pislikler, sadece yağ yok. Onlar erimeyeceği için dobur dobur bazı kısımlar çıban gibi orada burada kalır. Evet, forskolin metabolizma hızlanıyor. Kalp atışlarınız altmış beş yetmiş ise yetmiş iki yetmiş üç seksene çıkarıyor. Hafif tempolu koşu gibi. Yavaş yavaş eritiyor. Bütün yağları harcıyor. Alfa lipoik asit ise tüketmiş olduğunuz gıdanın yağa dönüşerek depolanmasını önlüyor. Böylece hazırdaki yağlar yakılarak yakılarak enerjiye dönüşüyor. Sabah geldiğinizde iş yerinizde teraziyle tartılın. seksen kilo geliyorsanız akşama kadar yemek yemezseniz seksen kilodan yetmiş dokuz kilo, bir kilo zayıflarsınız. Veya yarım kilo. Kişiye göre değişir. Çok tempolu çalışan bir gün içerisinde bir kilo verir. Yemezse. Akşama kadar bir şey yemezse. Bir kilo. Yanıyor buna. Sürekli enerji tüketiyor. Sürekli tüketiyor. Yoğun tempolu çalışan kişi bir günde bir kilo kaybeder. Bir şey yemezse akşama. Normal çalışan kişi yarım kilo kaybeder. Enerjiye dönüşüyor vücut. Sürekli değişiyor, sürekli yakıyor. Günde bir kilo kişi gele verebilir. Dikkatli beslenirse.